Göğüs ucu dokusunun hassasiyeti bu kadar uzun ve ilk günlerde yapılan emzirmeler sonucu e, artabilir. Hatta yaralanmalar olabilir. E, o sebeple bebeğimizin emme performansını değerlendiriyoruz. Bizden yarım saatte emse, on dakikada emse ilk günlerde alacağı miktar kolostrumdur ve son derece küçük bir miktardır. Bu sebeple ilk günlerde bebeğin emme performansı eğer yüksek ise emme sürelerini biz ayarlamalıyız. Yani bebek durmaksızın emiyor ise on dakika emzirdikten sonra memeden alıp diğer memeye geçirmeliyiz. Bunu e, yaptığımızda e, dinlendirme yapmış da oluyoruz. Bir göğsümüzü emzirdik ama on dakikada kesiyor, öbür göğsümüze geçiyoruz. Göğüs değiştirirken de minik e, midesi var ve ilk günlerde dışarıda emmeyi bebek öğrendiği için e, hava da yutuyor. Mutlaka gazını çıkartmanız gerekiyor. Gazını çıkartmak üzere de bebeği sırtı dik olacak şekilde tutuyor ve midesinin altına, yani şu noktaya değil, midenin altına gelecek şekilde avucunuzu böyle kubbe haline getiriyor ve vuruşlar yapıyorsunuz. Bu vuruşlar midedeki havanın yükselmesini ve çıkmasını kolaylaştırıyor. Böylece bebeğin küçük midesinde yer açılıyor ve ondan sonra diğer göğüsten emziriyorsunuz. Bu vuruşu bir süre yaptıktan sonra yukarı doğru masaj yaparak gazın çıkmasını sağlayabilirsiniz. Veya da bu vuruşu yukarı doğru devam ettirebilirsiniz şu şekilde. Ancak böyle çok çabuk e, havasını, havasını yutmuş olduğu midesine geçen havayı bebek çıkarır. İlk günlerde çok e, sıkıntı e, duymuyor bebekler. Çünkü hazım sistemi ilkel bir şekilde çalışıyor. Yukarıdan emiyor ve hemen bağırsak hareketleri başlıyor. Aşağıdan da e, gelen e, besine yer açmak için boşaltım hareketi e, söz konusu oluyor. Evet ve bebeği anne diğer göğsüne alıp yine emzirip süreyi kontrol ettiğinde emen de emme içgüdüsü yüksek olan bir bebekse on dakikadan daha uzun e, sürmeyecek emme süresi. Buradan yine aynı şekilde alıp gazını çıkarıp hala emmek istiyorsa diğer göğüse geçiriyoruz. Böylece bebek istediği kadar emebilir ama emme sürelerini onar dakika onar dakika e, Yaptığımızda hem göğsün dinlenerek rahatlaması hem de e, bebeğin her iki göğsü de uyararak göğüs ucundaki deliklerin açılmasını sağlaması e, önemlidir.